Alman milli oyuncu Leon Goretzka, Bayern'de ilk on birdeki yerini kaybetti. Oyuncunun sözleşmesi sona eriyor. Alman oyuncu, Gnabry ve Upamecano gibi sözleşmeleri yenilenecek diğer oyuncuların aksine, Bayern Münih'in gelecek planlarında yer almıyor. Şaşırtıcı bir hamleyle Goretzka, Instagram hesabından Bayern Münih ile ilgili neredeyse tüm fotoğrafları sildi. Bu hareket, sekiz yıldır formasını giydiği kulübe yakında veda edeceğinin bir işareti gibi görünüyor. Hatta sosyal medyada hayranlar bile Goretzka'nın alışılmadık tercihine yorum yaptı. Oyuncu, Kuzey Amerika'da düzenlenecek iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nı kaçırmak istemiyor. Kompany onu faydalı bir oyuncu olarak görüyor ancak en önemli maçlardan yedek kulübesinde bırakıyor. Yüksek maaş engeli devam etse de, Ocak ayında erken bir veda artık o kadar da imkansız görünmüyor. Fenerbahçe ve Galatasaray gibi bazı Türk kulüplerinin de oyuncuyu transfer etmek istediği bildiriliyor. Premier Lig ve Serie A kulüpleri de durumu yakından takip ediyor.